Arkadaşlar karar verdim, yeni yıla para sayarak gireceğim.
Aa, o niye?
Oğlum yeni yıla nasıl girersen bütün sene öyle geçermiş.
Palavra. Beni geçen sene yeni yılda Uludağ'da ayı kovalamıştı. Bir sene boyunca bir kere bile ayı kovalamadı.
<laughs> Biz 10-15 kız tavernaya gidiyoruz. Ramazan dolayısıyla kız kıza eğleneceğiz.
Ben bu yılbaşı da PTT'ye takılacağım. Yani pijama, terlik, televizyon.
Ulan 20 yıldır dangalakların yaptığı şu yılbaşı esprisi de bir türlü değişmedi gitti ha. PTT. <laughs>
Selam. Herkese merhabalar.
Firdevs, hoş geldin.
Abim yok galiba.
Abiniz çıktılar Firdevs Hanım. Ben de tam acaba yılbaşını beraber geçirebilir miyiz diye size telefon açmayı düşünüyordum.
Hayır, hayır, hayır olmaz. Olmaz, hayır, hayır. Giremez.
Çok üzgünüm Suat Bey ama yılbaşını ailecek abimlerde karşılayacağız.
Ya ne kötü.
Ya ne güzel.
Neyse artık ben kaçayım. İyi yıllar.
İyi yıllar. Çok iyi be. Fırsat bu fırsattır. <laughs> Aa, karılar, karılar hemen iptal etmeliyim. Alo, merhaba.
Zobroşki mişke pretreska, ya lubi tibia.
Ben birkaç saat önce iki bayan siparişi vermiştim. Ha, gece için evet. Onları iptal edecektim. Evet, gelmesinler. Hayır, istemiyoruz. Hayır, biz erkek erkeğe şey diyeceğiz. <laughs> Yani eğleneceğiz demek istiyorum. <laughs> Ha, İyi günler.
Onun o gözleri var ya, vatan millet Sakarya.
Yeni yılla birlikte artık yeni bir hayat başlıyor oğlum.
Ya hep öyle zannedilir ama yeni yılın ilk sabahında hiçbir şeyin değişmediği görülür.
Bu biraz da sana bağlı. Düşünsene, yeni yılla birlikte evlenirsen eğer aynı yıl içinde sen baba ben de babaanne oluyorum.
Ay ben de sinir oluyorum.
Üf, ben çok sıkıştım, tuvalete gidiyorum ama sizden bilhassa rica ediyorum, ben yokken burada kavga etmeyin.
Sizden mi? <laughs> Ay sana gene geldiler galiba. Burada benden başka kimse yok ki oğlum.
Bence bu kadar emin olma yılbaşı cadısı.
Ya sadece 2 dakika, 2 dakika. Kanıma karışacak ya.
İyi tamam canım, bir şey söylemedik, Allah Allah.
Mutlu yıllar! Noel Baba geldi. Ho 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 ho.
<laughs> Hoş geldiniz Gazanfer Beyciğim.
Bir babam eksikti zaten.
Bakın Menkıbe Hanımcığım, Noel Baba size ne getirdi?
Aa, Noel Baba bana da mı hediye getirdi?
Tabii, tabii, tabii.
Ay ne kadar şık. Aa, hindi.
Evet, bunu size hediye ediyorum. Pek romantik bir hediye değil ama. <laughs> Ay.
Ay çok teşekkür ederiz Gazanfer Beyciğim. Ne diye zahmet ettiniz?
Aa, ne zahmeti canım, ne olacak? Hem sizin ellerinizle pişirdiğiniz bu hindiyi yemek benim için bir zevktir.
<laughs> Çok naziksiniz. Ay şimdi bu salonu kirletir. En iyisi biz onu kesilinceye kadar Mazhar'ın odasına götürelim, orada dursun.
Tamam.
Ay ben tutamam, siz getiriverin.
Ben getiriyorum, ben getiriyorum.
Getirin getirin getirin. Şuraya bir yere koyalım ha. Şuraya koyalım, şuraya.
Nereye?
Tamam, oraya bırakıverin lütfen.
Şöyle koyalım. Hadi bakayım. Hadi bakalım.
Ha, burada uslu uslu dur bakayım. Sakın ortalığı kirletmeye falan kalkma ha.
Anladın mı?
Ho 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 ho! Ho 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 ho! Tabii ki hediyelerimiz hindiyle sınırlı değil. Evet, işte buyurun Menkıbe Hanımcığım. Buna baktıkça beni hatırlarsınız.
<laughs> Buna mı?
Oh, pardon, pardon. Evet, durun bakalım. Neredeydi o? <laughs>
Ay ne şeker, teşekkür ederim.
Bakayım nereye gitti bu? Ah, bu değil. <laughs>
E şimdi ne çıkartıyorsunuz? Aa!
Neyse, bunlara bakıp beni hatırlamasanız da olur. Ben artık gideyim. Dışarıda bir sürü hediye bekleyenler var. Sonra kapının önüne koydum, davulumu da çalmasınlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>
Ay! <laughs> Bu adam da arada sırada rahmetli kızı Ruhsar gibi delileşiyor. Aa, ama bununkiler tatlı delilikler canım. Ay, o Ruhsar mendebura öyle miydi ya? O tam Mazhar Osmanlı'ktı, tam. Sözde değil, özde manyaktı, özde. Rahmetsiz cadı.
Al işte yine başladı. 2 dakika beni sinir etmeden duramıyor ki bu cadı.
Evet, işte geldim Ruhsar. Ruhsar ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kızım?
Mazhar, hemen bir bahane bulup anneni buradan göndermeni istiyorum. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Ruhsar gözünün bağını yiyeyim. Bu saatten sonra kadına nasıl git derim ya?
Aman kaldırmadın gitti şu resimleri. Yani Allah günah yazmasın ama suratı da aynı hindi gibiymiş. Şuraya bak.
E bu kadar da fazla artık. Kim hindi kim deve kuşu kamera gör bakalım.
Ay!
Sen ne yaptın Ruhsar?
Aynaya bakıp kimin daha çok hindiye benzediğini anlaması için ona bir fırsat verdim.
Ruhsar çabuk, çabuk onu eski haline getir. Bak gulu gulu diyor koca kadın.
Niye? Biraz böyle kalsa fena mı yani? Hazır hindiyken düşünmeyi öğrenmiş olur. Artık soyu da Osmanlı mutfağına dayanmış olur canım.
Ruhsar, annemle bu kadar eğlendiğin yeter. Çabuk onu eski haline döndür diyorum, hadi.
Aman tamam tamam. Yeteri kadar cezasını çekmiştir herhalde. Şimdi onu eski haline döndürelim.
Döndür, döndür. Döndür.
Aa, annenin önceki hali civciv miydi yani?
Evet, civcivdi. Daha önce de rafadan yumurtaydı. Ruhsar saçmalama. Döndür şu kadını ya. Hadi.
Aa, ama bu imkansız.
Bana bak Ruhsar, eğer bu bir şakaysa vallahi hiç komik değil ha.
Ne şakası ya, vallahi şaka falan değil. Bu işte bir terslik var ama ne?
Annemi hindi yapman en büyük terslik zaten. Hadi çabuk düzelt şunu, düzelt.
Eyvah, yine yağmurlar kesiliyor. Dur, en iyisi ben bu konu hakkında Gözüm ablaya danışıp öyle geleyim.
Aa, bırak bu yağmurlar kesiliyor ayaklarını. Annemi eski haline getirmeden bir yere gidemezsin.
Tamam hayatım, geldiğimde mutlaka yapacağım. 2 dakikada gelirim zaten.
Dur gitme. Gitti.
Hay Allah'ım, 40 yıl düşünsem annemin bir hindi olacağı hiç aklıma gelmezdi. Anneciğim hiç merak etme, en kısa zamanda istenmeyen tüylerinden kurtulacaksın. Canım anneciğim, dur, dur tamam biliyorum, sakin ol, bana sinirlisin, küskünsün ama ne yapayım, her şey bir anda oluverdi işte. Sen de biraz şu çeneni tutsan ne olurdu sanki? Bağırma, bağırma, sakin ol anneciğim, kapı çalıyor, ben kapıya gidiyorum, tamam. Allah.
Biz geldik.
Ha, hoş geldiniz ha.
Nasılsın abi?
İyiyim, iyiyim.
Aa, hayrola, biraz moralim bozuk gibi.
Bir yıl daha geçip gidiyor ya, ondandır.
Aa, Reyhancığım gel biz çam ağacını süsleyelim. Aa, çam boyatmış.
Reyhanlaşma Firdevs, o benim aldığım çam.
Aa, hindimiz de gelmiş. Acı ama gerçek. Birazdan bu besili hindi bize güzel bir yılbaşı ziyafeti çekecek.
Ne? Ne? Hadi be, hadi, hadi. Saçmalamayın bakayım. Uzak durun, uzak durun. Yedirtmem size annemi, hindimi.
Saçmalama abi. Kesmeyelim de besleyelim mi?
Ay sizi çok iyi anlıyorum Mazhar Bey. Ben de küçükken bayramda alınan danaya çok alışmıştım. Sonra kesilirken çok ağladım.
Üf, nerede kaldı bu ruhsar ya? Hani 2 dakikada geliyordu?
Glu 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 glu. Kimim, neredeyim? Glu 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 glu.
Ah, ah Saadettin'im. Ne olurdu bir an önce hayırlısıyla rahmetli olsaydın da şu yeni yılı birlikte geçirseydik.
Gözüm abla, yardımına ihtiyacım var.
Hayırdır Ruhsar, sana nasıl yardım edebilirim?
O kaynanam olacak cadaloza sinirlenip hindi yaptım. Şimdi eski haline çeviremiyorum.
Hindi mi yaptın? Tövbe tövbe. Nereden aklına gelir böyle garip şeyler?
Ne olur yardım et gözüm abla. Eğer onu eski haline döndüremezsem Mazhar beni asla affetmez. Bir daha benim yüzüme bile bakmaz.
Kitaba bir bakalım. Hindiyi önceki haline çevirme, hindiyi önceki haline çevirme, hindiyi önce... Hah, işte burada.
Hani nerede?
Hah, işte burada, oku.
E tamam, ben de bunların aynısını yaptım.
Aynısını yaptıysan olması lazım.
Ama olmadı. Peki doğru yaptığım halde niçin olmuyor? Ne yapacağım ben şimdi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El